Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allamteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Sadakallahu azim. 22. mektup Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Risale-i Nur Külliyatından Mektubat kitabından 22. mektup 4. vecih. Şimdi mektubatın 22. mektubun başında müminlerde nifak ve şikak. Tabi ayeti kerimeyi okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> İnnemel mu'minune ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum idfa' billeti hiye ahsen. İdfa' billeti hiye ahsenu fe izellezî beyneke ve beynehu adavetun keennehu veliyyun hamim. Vel kâzimînel gayza vel âfîne anin nâs vallahu yuhibbul muhsinin. Burada Cenab-ı Hak müminlerin ancak kardeş olduğunu, idfa billetiye ahsen, onlar o kötülüğü en güzel şekilde def ederler, savarlar. Ondan sonra vel kâzimînel gayza vel âfîne anin nâs, onlar öfkelerini yutarlar, insanları affederler. Vallahu yuhibbul muhsinin, Allah muhsin kullarını ne yapar, sever. Demek ki ihsan şuuru ancak bu hasletleri yaşamakla mümkündür. İnsanları affetmek, gayzını yutmak, kötülüğü en güzel şekilde savmak, müminlerin ancak birbirini kardeş olarak görmesi ihsan şuurunun alt zeminini oluşturuyor. Bu hasletler olmazsa ihsan da olmuyor yani. Hakikatiyle sen kardeşini sevmiyor isen, kötülüğü en güzel şekilde savmıyor isen, sen öfkeni yutamıyor, sen insanlara af edemiyor isen, sen ihsan şuuruna eremezsin yani. Kur'an bunu bize beyan buyuruyor. Vallahu yuhibbul muhsinin ayeti kerime öyle bitiyor. <clears throat> Cenab-ı Hak hükmüyle amel etmeyi bizlere nasip eylesin. Şimdi burada dördüncü vecih, tabi hakikat nazarında, hikmet nazarında bu manada müminlere kin, adavet beslemenin zararlarını ve olumsuz sonuçlarını anlatırken dördüncü vecihte ayrı bir manayı nazara veriyor Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri. Biz hayat-ı şahsiye nazarında dahi zulümdür. Bu konuyu işleyeceğiz bugün. Yani müminlere karşı kin, adavet beslemek, bölünmek, ayrılmak vesaire. Hemen okuyalım orayı. Müminlerde nifak ve şikak, kin ve adavete sebebiyet veren tarafkirlik ve inat ve haset, hakikatçe ve hikmetçe ve insaniyet-i kübra olan İslamiyetçe ve hayat-ı şahsiyece ve hayat-ı içtimaiyece ve hayat-ı maneviyece çirkin ve merduttur, muzır ve zulümdür.
Ve hayat-ı beşeriye için zehirdir. Şu hakikatin gayet çok vucuhundan altı vecihini beyan ederiz diyor. Hakikat nazarında zulümü anlatıyor. Bir gemi örneğiyle, bir ev örneğiyle. İkinci vecihte de ondan sonra ayrı bir mana. Biz dördüncü vecihi okuyoruz. Hayat-ı şahsiye nazarında dahi zulümdür. Yani ben kardeşime karşı bir kin, bir nefret, bir şey beslediğimde şahsi manada nasıl bir zulüm işlemiş oluyorum? Yani bir zulüm gidip bir insanı öldürmek, malını gasp etmek, hayatına tecavüz etmek değil ki. Bir mümin kardeşime benim kin de beslemem, nefret duymam, düşmanlık beslemem de bir zulümmüş. İnsan durduk yerde, durduğu yerden bile zulmedebiliyormuş. Durduğun yerde beyninde o kardeşine sürekli bir zulüm, bir inat, bir haset, bir çekememezlik, ona karşı bir iğbirar, bir gerilme varsa durduğun yerden zulmediyorsun. Oturduğun yerden. Gidip taş atıp milletin kafasını kırmana gerek yok yani. Şu dördüncü vecihin esası olarak birkaç dusturu dinle. Şimdi tabii bu esası, bu hakikati anlayabilmek için birkaç dustur verecek bize. Birincisi, sen mesleğini, yani bu hakikati anlayabilmek için tabii biraz bize bu mevzuyu yakınlaştıracak. Sen mesleğini ve efkarını, sen mesleğini, fikirlerini hak bildiğin vakit, evet senin mesleğin haktır, doğrudur. Mesleğim haktır veya daha güzeldir demeye hakkın var. Yani bu her türlü şey için geçerli. Bir cemaatler arasındaki irtibat. Cemaat mesela sen işte yok şu cemaattensin, sen bu cemaattensin, sen şu, senin şeyhin bu, bu. Bu manaları da hepsini düşünebilirsiniz. Veya bir fikir ayrılığına düştüğünüz kardeşinizle de alakalı düşünebilirsiniz. Sizin bir mesleğiniz vardır, bir fikriniz vardır. O fikir size göre en doğrusudur, en idealidir. Burada nasıl davranacağız? Sen diyor mesleğini ve efkarını, fikrini hak bildiğin vakit mesleğim haktır veya daha güzeldir demeye hakkın var. Neye hakkım varmış benim? Benim mesleğim daha güzel, benim fikrim daha güzel diyebilirsin. Böyle bir hakkın var. Fakat yalnız benim mesleğim veya benim fikrim doğrudur demeye hakkın yok. Sadece benim fikrim doğrudur demeye hakkın yok. Sadece hak ve doğru benim fikrimdir demeye hakkın yok. Bazen doğru birkaç tane olabilir.
Farklı zaviyelerden belirli oranlarda doğrular olabilir. Sadece ve sadece doğrudan ve doğruya Allah'ın kelamı haktır, Allah'ın kanunları haktır, Allah'ın sözü haktır, istisnasız, tereddütsüz. Biz Kur'an ve sünnete baktığımız zaman hak ve gerçeği öyle görebiliriz. Ama insanlar sayısınca şu an yani dünyada dünyalar var, insanlar sayısınca fikirler var. Herkes kendi fikrini doğru görebilir, hak diyebilir, güzel diyebilir ama sadece benim fikrim doğrudur demeye hakkın yoktur. Bakın böyle düşünen bir insan zaten farklı fikirlere açık olur. Şimdi bizi bir yere taşıyacak Bediüzzaman Hazretleri. Bir yere taşıyacak bizi. Bir hakikati anlamak için alt zemin oluşturuyor. Sen diyor ki sadece benim dediğim dedik, çaldığım düdük diyemez. Bunu nasıl anlıyoruz? Kıymetli kardeşlerim, abilerim. Bunu Kur'an'dan anlıyoruz. Bugün Fahri Kainat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, kainatın yüzü suyu hürmetine yaratıldığı zat ne diyor? Ve emruhum şura beynehum demiyor mu? Kur'an ne diyor? Onların aralarındaki işler şura iledir. İşte dikte ile değil. Ben dediğim doğrudur demiyor Efendimiz. Uhud Savaşı'nın bir öncesine gelin. İstişare var. Efendimizin fikrinin karşısında fikirler var. Öyle cephe savaşı oluyor. Savunma savaşı istiyor Efendimiz. Hayır. Bazı gençler var diyor ya Resulallah cepheye çıkalım. Efendimiz kendi fikrinden feragat ediyor. Bir peygamber Bedir kuyularını tutayım diyorlar Efendimiz'e. Ya Resulallah senin söylediğin bu vahiy mi yoksa senin fikrin mi? Benim fikrim ne ya Resulallah kuyuların etrafını tutalım. Hay hay diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi fikrinden feragat ediyor. Sadece ben peygamberim, benim dediğim dediktir demiyor ki. Kur'an bize ne diyor? Kur'an da bize diyor ki onların aralarındaki işler şura iledir. Yani birlikte karar verirler, beraber davranırlar. Tek benim dediğim dedik, çaldığım düdük diye bir şey yok şu hayatta. Ve 21. yüzyılda insanlar artık tek bir fikirden, tek bir yerden idare edilmek, ben dediğim dedik, gel buraya, git oraya, öyle bir şey yok artık. Nazikane, kavli leyinle ve nezaket kurallarına göre. Eskiden Mevlana döneminde ey oğul emir kipiyle ey oğul şöyle ol böyle ol. E hadi çağır çocuğunu 15-18 yaşındaki çocuğunu ey oğul böyle ol şöyle, baba ne diyorsun sen der ya. Hayır, karşısına alacak değil, yanına alacaksın artık çocuklarını. Çevrendeki insanları kim olursa olsun karşına değil yanına oturtacaksın. Ona bir değer vereceksin. Fikrini soracaksın. Böyle düşünüyorum. Acaba sen ne düşünüyorsun diyeceksin. Başka çare yok.
Eski zaman gibi itaat bozuldu. İtaat sırrı zayıfladı. Öyle dışarıdan, tepeden artık hiç kimse gürlemesine hiçbir faydası yok. Demek ki sen fikrini, mesleğini daha güzeldir ve daha güzeldir ve mesleğim haktır demeye hakkın var. Fakat yalnız benim fikrim doğrudur demeye, sadece benim mesleğim haktır demeye hakkın yoktur. Ve aynur rıza en kulli aybin keliletun velakin ayne suhti tubdil mesaviye sırrınca insafsız nazarın ve düşkün fikrin hakem olamaz. Senin hakem tuttuğun, doğru olarak tespit ettiğin, kim ona karar verdi yani senin fikrin doğru olduğuna? İnsafsız nazarın, düşkün fikrin bu konuda hakem olabilir mi? Çünkü bazen insafsızlık yapıyor insanlar. İnsafsızca düşünüyor. Düşkün fikriyle bakıyor. Yani ayna bozuk olunca aynadaki suret de bozuk olur. Ayna düzgünse düzgün gösterir. Ayna eğer kırılmışsa git aynanın karşısına seni nasıl gösterir? Yamuk gösterir. Çoğu insanın aynası çok çok affedersiniz sizi tenzih ediyorum. Birçok insanın aynası kırık. İyi bakamıyor, iyi gösteremiyor abicim, ne yapalım? Yani ayna kırıksa düzgün göstermez. Onun için bir şeyi benim dediğim dedik, benim dediğim doğru, benim fikrim daha doğru. En doğrusu benim. Böyle bir şey yok. Senin aynan kırık, sen öyle düşünüyorsun. Tertemiz bir aynan olduğu zaman bunu söyleyebilirsin. Hangi birimizin aynası tertemiz? Onun için senin düşkün fikrin ve insafsız nazarın hakem olamaz. Hakem nedir? Hakikatiyle bozulmamış fıtrat, bozulmamış vicdan ancak olursa mümkün olabilir. İkinci düstur. Senin üzerine haktır ki her söylediğin hak olsun. Fakat her hakkı söylemeye senin hakkın yoktur. Abi diyor ben yüzüne karşı da söylüyorum. Ben bunu var ya diyor arkasından konuşuyorum ya. He. Ben bunu yüzüne karşı da söylüyorum. Daha büyük yanlış yapıyorsun. Daha büyük yanlış. Adam senin o söylediğinden ikna olabilir. Evet ama arkaya atar onu. Evet orada sen onu ilzam edebilirsin. Onu yenebilirsin ama bastırır o. Fikrini arkaya atar, gerilir. Başka bir zaman onu çıkartır ortaya. Yine sen güzel konuşursan o onu kabul eder. Sen ona bağırarak çağırarak hani bir çocuk düşün. Yani bir evladın yanlış yapıyor. Karşısına geçiyorsun ama gerçekten yanlış yapmış. Sen şöyle yaptın böyle yaptın bir de bir tane tokat. Evet haklısındır ama o çocuk onu arkaya atar. Yeri ve zamanı geldiğinde onu sana geri iade eder. Öyle değil işte. Senin diyor söylediğin hak olsun ama her doğruyu her yerde söylemek doğru değildir. Senin hakkın da yoktur öyle bir şeye. Her dediğin doğru olmalı fakat her doğruyu demek doğru değildir.
Abi diyor ben her yerde doğru konuşurum. Yanlış. Yeri ve zamanında belagat nedir? Belagat doğru söyleme sanatı, yerinde ve zamanında doğru konuşmak belagattır. Bozuk plak gibi her dakika nerede ne konuşacağını bilmemek tabii ki zarar verir. Fakat her doğruyu demek doğru değildir. Sorarlarsa, vazifen varsa, sen sana bir vazife düşmüşse söylersin. Eğer bir vazife düşmemişse durduk yere ne yapar? Zarar verir. Zira senin gibi niyeti halis olmayan bir adam nasihati bazen damara dokundurur, aksül amel yapar. Üçüncü düstur. Burası çok mühim. Hepsi mühim olduğu gibi. Adavet etmek istersen kalbindeki adavete adavet et, onun ref'ine çalış. Hepimiz bir düşmanlık hissiyle yaratılmışız. Var yani içimizde bir düşmanlık hissi var, potansiyel var. Diyor ki sen düşmanlık etmek istiyor musun? Etmek istiyoruz ya. Peki kime düşmanlık et? Kalbindeki düşmanlığa düşman ol. Ben diyelim ki kalbimde birine düşmanlık, ya o kalbindeki düşmanlık hissine düşman ol. Hem en ziyade sana zarar veren kim? İnsana en fazla zarar veren kimdir? Nefsindir ya. En fazla sana zarar verene düşman ol işte. Biz en fazla kendimizi seviyoruz. En fazla kendimizi seviyoruz yani överek överek bitiremiyoruz ki. Ama aslında en fazla bize zarar veren nefs-i emmaremizdir. Hem en ziyade sana zarar veren nefsi emmarene, nefsi emmare, nefsi levvame, nefsi mutmainne, nefsi mülhime, nefsin çeşitleri var. Yani nefsin nevleri var. Nefsi emmare her daim kötülüğü telkin eden nefis. Her daim kötülüğü telkin eden nefis hepimiz taşıyoruz. Şu an yanımızda duruyor. Sana ne dese onu yapsan, ne dese onu yapsan seni cehenneme götürür. Sana iyi bir arkadaş olmaz ve sana iyilik yapmış olmaz. Seni 200.000 dereceye götürür. Şimdi bir kazan var fabrikamızda, kazan dairesi var. Hiç kimse içine atılmak ister mi? İster mi? Yok. Birisi senin elinden tutuyor, oraya sürüklüyor seni. Avazın cihana duyurursun yani bağırarak. Nereye götürüyorsun beni? Seni kazana atacağım. Nefis öyle işte diyor, onu yap, bunu yap, şuna bak, bunu söyle, şunu işle, şunu yap. Nereye götürüyorsun beni? Bu kazanın derecesi ne? Diyor ben seni 200.000 dereceye götüreceğim. Bir dur, düşün, nereye gidiyorsun? Seni götürdüğü yer 200.000 dereceyi harareti cami cehennem. 200.000 derece. Allah bizi korusun. La yesmauna hasisaha ve hum fî meştehet enfusuhum halidun.
Sesinin gürültüsü bile azap olarak yeter biliyor musunuz? Onlar diyor onun sesini bile duymayacaklar diyor müminler için Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de. Demek ki sesinin gürültüsü bile, hışırtısı bile azap olarak yeter. Öyle bir yere bizi nefsi emmaremiz sürükleyip götürüyor. En fazla bize zarar veren nefsi emmaremize en ziyade adavet beslememiz gerekirken en ziyade muhabbet duyduğumuz kendimiz. Öve öve bitiremiyoruz nefsimizi. Onun ıslahına çalış, hevai nefsine. Adavet etmek istersen kalbindeki adavete adavet et, onun ref'ine çalış. Hem en ziyade sana zarar veren nefsi emmarene ve hevai nefsine adavet et, ıslahına çalış. Heva da her an istek arzular var ya, her an isteğimiz arzularımız bitmiyor. Onun ıslahına çalış diyor, onun ref'ine çalış diyor. Onunla uğraş ya, başkalarıyla uğraşma. Allah için hepimiz birileriyle uğraşıyoruz. Hep birilerinin kusurunu araştırmakla böyle, hep birilerinin kusurlarını araştırmakla şey yapıyoruz yani uğraşıyoruz. Senin kendi kusurun hepsinden daha fazla. Kendi kusurunu görüyor musun? Hepimiz için söylüyorum yani. Bunun nefsin başta olmak üzere. En fazla sana zarar veren, en fazla senin düşmanın nefsindir. Seni cehenneme götürüyor. Onun ref'ine, ıslahına, hevai nefsinin ıslahına çalış. Onunla uğraş ya, onun yakasından tut. Zaten başkalarına zaman kalmayacak. Başkalarına zaman kalmaz ki o zaman. Başkalarına uğraşmazsın ki. Ama biz kendimizi Firavun gibi böyle Allah korusun hep kendimizi böyle methedip hep kendimizi hiçbir noksan, eksik tarafımız olur mu bizim canım? Hep başkalarıdır yani yapan. Hep başkalarıdır hatalı. Hep başkaları yaptı, böyle yaptı, ben böyle yaptım. O öyle yaptı diye ben böyle yaptım. Hiç bizim hatamız, kusurumuz olur mu? Haşa. Halbuki o istek, arzu, insan diyor kendini diyor böyle Firavun gibi hep böyle savunur yani o nefis var ya. Bir de insan nasullaha fe ensahum enfusahum. Bu çok önemli. Nasullaha fe ensahum enfusahum. Onlar diyor nefislerini unuttu. Allah'ı unuttu. Yani Allah, onlar kendilerini, bakın dünyada insan kendisinin farkına varmazsa, eksiklerini, kusurlarını görmezse, kendini unutursa, Allah'ı unutursa, nasullaha fe ensahum enfusahum. Allah da onları unutacak ahirette işte. Biz nefsimizi unutmayacağız. Onun ıslahına çalışacağız. Onun farkına varacağız. Nereye gidiyoruz yani? Bu dünyada şu an nereye doğru gidiyoruz? Bazı kardeşlerimizle bugün sohbet ediyoruz. Biz bu dünyaya niçin gönderildik?
Biz şu an bu dünyaya niye geldik? Nereye gidiyoruz? Niçin var edildik? Nereye gidiyoruz? Bunları düşünüp sorgulayıp bunun gereğini yapmak, insanın letaifinin, duygularının, ruhunun istikametinde yaşamak, fıtratının istikametinde yaşamak, huzurlu, mutlu, saadetli yaşamanın şifreleridir değerli ağabeylerim. Ruhunuzun içindeki o size fısıldanan o güzel seslere kulak verdiğiniz ölçüde o nispette huzurlu, saadetli, afiyetli bir hayat yaşayacaksınız. Birimiz sel felaketinde, birimiz depremde, birimiz kazada, birimiz emsali yerlerde bir gün göçüp gideceğiz biz bu dünyadan. Bir gün bizim de üzerimize topraklar atılacak. Bizim de kabrimiz oraya bırakılıp geri dönülecek. Biz de bu yolun yolcusuyuz değerli kardeşlerim, ağabeylerim. Onun için bunu düşünüp buna göre hazırlanmamız lazım yani. Her an bunun şuurunda ve idrakinde olmak lazım. O muzır nefsin hatırı için müminlere adavet etme diyor. Sen şimdi kimin hatırı için o arkadaşına adavet ettin, kin besledin? Kimin hatırı için? Nefsinin hatırı için. Nefsin dedi ona adavet besle. Kin duy, nefret et. Eğer düşmanlık etmek istersen, ya ben yine de birilerine düşmanlık etmek istiyorum. Yani bir türlü şu düşmanlık hissimi atamıyorum. Yani bunu nerede kullanacağız peki? Bu düşmanlık hissi var ya, ortada kalmaz bu. Birilerine yapışacak. Kafirler, zındıklar çoktur. Yetmiyor mu yani onlar? <laughs> Kardeşine kin, adavet besliyorsun. Hani kafirler çok, zındıklar çok, çok da çok yani. Onlara adavet et. Onlara düşmanlık besle. Hani Kur'an-ı Kerim'de var ya, onlar müminlere karşı çok şefkatli ama eşiddâ'u alel küffar. Kafirlere karşı da çok şiddetli, çok böyle öfkelidir yani müminler. Evet, nasıl ki muhabbet sıfatı muhabbete layıktır. Muhabbet sıfatı muhabbete layıktır. Öyle de adavet hasleti her şeyden evvel kendisi adavete layıktır. Yani içindeki düşmanlık hissi en fazla düşmanlığa layık olandır. Ona o hissi ver yani. Düşman ol içindeki düşmanlığa yani. Eğer hasmını mağlup etmek istersen, ama yenmemiz lazım. İşte bize bir şey söyledi ya, biz de ona söylememiz lazım. Yani altta kalmamamız lazım. Peki bir mağlup etmek istiyor musun karşı tarafı? Tabi canım, mağlup etmesek olur mu yani? Yerimizde duramayız. Uyku uyuyamayız. Yemekten lezzet alamayız yani. Ona bir şey dememiz lazım yani. Yani altta kalmamamız lazım. Eğer hasmını mağlup etmek istersen, yani karşı tarafı mağlup etmek istersen, bu kolay değil ama ha, bunu böyle yaşayana helal olsun. Bu her kişi diyor, iyiliğe iyilik her kişinin işi. Kötülüğe kötülük her kişinin işi. Ama diyor kötülüğe iyilik er kişinin işi. Şimdi burada onu söylüyor. Kur'an da bize bunu söylüyor. Ne diyor? Eğer hasmını mağlup etmek istersen, yenmek istiyor musun? Sana bir şey söyledi, haksızlık etti.
Fenalığına karşı iyilikle mukabele et. O sana bir fenalık etti ya, ona iyilikle mukabele et. İyilikle davran. Ya hocam Allah sen ne diyorsun ya? Bunu kim yaşayacak? Kim yaşayabilir? Bana gelmiş kötülük yapıyor. Ben nasıl iyilik yapacağım buna? E ama Kur'an diyor işte idfa billeti hiye ahsen. Onlar diyor kötülüğü en güzel şekilde örterler. Müminlerin vasıfları bu işte. Vel kazimin el gayze vel afine anin nas. Vallahu yuhibbul muhsinin. Bunu kim söylüyor? Mehmet amca demiyor ki. Bunu Ahmet amca demiyor ha. Bunu efendim, bunu Kur'an diyor bize. Allah diyor yani. Yani diyor ki onlar diyor öfkelerini yutarlar, insanları affederler. Huzil affe ve emur bil urfi ve arid anil cahilin. Onlar diyor huzil affe, af yolunu tutarlar. Ondan sonra huzil affe ve emur bil umri ve arid anil cahilin. İyiliği emrederler, cahillerden yüz çevirirler. Kolay mı? Zaten cennet ucuz değil ki. Şimdi çok zor. Bunu yaşamak çok zor. Vallahi herkesin işi değil. Sana birisi kötülük yapacak, sen ona iyilikle mukabele edeceksin. Ve Kur'an diyor ki sen ona iyilikle mukabele ettiğin zaman aranızda öyle bir kardeşlik, uhuvvet, muhabbet diyor hasıl olur ki bir anda o düşmanlık diyor şeye dönüşüverir diyor. Peki bunu en nihai manada, en harikulade bir şekilde yaşayan kimdir? Kur'an'ın oku emrine muhatap olan kimdir? Efendimiz'dir Aleyhisselatü Vesselam. Peki bunu kim yaşamıştır en güzel? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Efendimiz'e o kadar zulüm, işkence, boykot uygulayan Mekkelileri geri dönüp Mekke'yi fetih statüsünde girdiğinde ne dedi Efendimiz? Gelin buraya, sıraya gidin. Hepinizi sıra dayağına çekeceğim mi dedi? Yok, direkt okuyalım. Demedi. Ne dedi biliyor musunuz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu Kur'an'ın hükmüne en cami manada aynı Efendimiz olduğu için ne dedi biliyor musunuz? La tesribe aleykumul yevm yagfirullahu lekum. Bugün diyor kınama günü değil. Gidin, serbestsiniz. Bugün sizinle benim aramdaki mevzu Hazreti Yusuf'la kardeşleri arasındaki mevzu gibidir. Gidin serbestsiniz dedi. Bu Kur'an'ın hükmünü Efendimiz yaşayarak uyguladı. Allah bize de yaşamayı nasip etsin. Kardeşlerimiz bize hatalı, kusurlu amelde bulunabilir. Gelin bugünden sonra dikkat edelim ya, biz ona iyilik yapalım. Hele ne oluyor? Biz ona iyilik yapalım, Kur'an'ın hükmüne uyalım. Başkasının için değil, Allah'ın hatırı için yapalım bunu. Eğer hasmını mağlup etmek istersen fenalığına karşı iyilikle mukabele et. Çünkü eğer fenalıkla mukabele edersen husumet tezayüd eder. Sen kötülük yaptı ya, kötülük yaptın. Ne oldu? Ateşi ateşle gittin, ateş çoğaldı. Benzinle gittin ateşe, ateşi alevlendirdin. Kötülüğe kötülükle gittin. Zahiren mağlup bile olsa kalben kin bağlar. Evet, o sen onu mağlup ettin ya, sözünle, sesinin tonuyla, böyle mantıklı davranışınla güya onu mağlup ettin değil mi? Hayır. O arka tarafa düşmanlığını attı biliyor musun? Devam ettirecek o düşmanlığını.
Eğer iyilikle mukabele etsen, nedamet eder, sana dost olur. İyilik yaptığında düşünür, durur, farkına varır. Sana bak tövbe eder ve sana dost olur. İzâ ente ekremtel kerime melektehu, İzâ ente ekremtel kerime melektehu ve in entel ekremtel leime temerraden hükmünce müminin şe'ni kerim olmaktır. Sen zaten cömert, hoşgörülü, güzel davranan, ondan sonra ahlakali bir insan olmalısın zaten. Senin ikramınla sana musahhar olur. Ona iyilik yaparsan sana hizmetçiye dönüşür. Zahiren leim bile olsa iman cihetinde kerimdir. Her insan ne kadar kötü olursa olsun imanı varsa o Allah'ın kulu ve kerimdir. Ona o cihette hürmet et. Evet, fena bir adama iyisin iyisin desen iyileşmesi ve iyi adama fenasın fenasın desen fenalaşması çok vuku bulur. Öyleyse ve izâ merru billagvi merru kiramen ve in ta'fu ve tasfahu ve tagfiru fe innallaha gafurur rahim gibi desatiri kutsiye-i Kur'aniye'ye kulak ver. Saadet ve selamet ondadır. Biz kime kulak vereceğiz? Akraba taallukatımıza, eşimize, arkadaşımıza, dostumuza değil. Biz Kur'an'a kulak vereceğiz. Ve Kur'an'ın hükmüyle amel edeceğiz. Onun nasihatını dinleyeceğiz. Kur'an bize nasıl bir nasihatta bulunuyor? Diyor ki vel kâzimînel gayza vel âfîne anin nâs. Onlar öfkelerini yutarlar, insanları affederler. Ne diyor? İdfâ billetiye ahsen. Onlar kötülüğü en güzel şekilde savarlar. Huzil affe ve'mur bil urfi ve aridanil cahilin diyor. Onlar diyor iyiliği emrederler, insanları affederler, cahillerden yüz çevirirler. Başka bir ayetimde kalu selama diyor. Onlar diyor bir cahille karşılaştıysa kalu selama, sana selam olsun. Güzelce oradan geçip giderler. Efendimizin hayatı da buna en güzel örnektir. Cenab-ı Hak azami derecede Efendimizin sünnet-i seniyyesine azami derecede ittibada bizleri muvaffak eylesin. Bizi o şerefe nail eylesin. Bugün Cenab-ı Hak bize bir tövbe nasip eylesin. Bugünden sonra, bu dersten sonra biraz daha dikkat edelim. Biraz daha gayret edelim. Kardeşlerimize adavet, kin, nefret duymayalım. Daha çok sevelim. Yaptığı hataya göre güzel davranalım. Kur'an'a kulak verelim. Cenab-ı Hak bu manaları hem lafzımızla hem amalimizle tasdik etmekte bizleri muvaffak eylesin. Amin. Elfu elfi amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Önümüzdeki perşembe günü inşallah hepimiz oruçlu olacağız. Cenab-ı Hak şimdiden Ramazan-ı Şerifimizi mübarek eylesin. Ramazan-ı Şerif'i Ramazan gibi yaşamayı nasip eylesin. Gelsin bu mevsim bütün günahlarımızı silsin götürsün. Hem dilimize hem midemize hem gözümüze tüm aza ve aletlerimize Ramazan orucu tutturmayı nasip eylesin. Amin. Elfu elfi amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed.